Düşman Türk'ün milli mücadelesiyle başa çıkamadı. Yenildi, kaçtı. Ama Sevr'den ve Türk milletini bölme amacından hiç vazgeçmedi. Asala ve P K K gibi örgütleri kullanarak saldırmaya devam etti. Dün düşmanı bu topraklara gömen o kahraman dedelerin kahraman torunları da tam yüz yıldır aynı savaşı vermeye devam ediyor.
İlk yaralandığımda şu boğazım bir şey yaptı, bir ses çıkaramaz oldum yani. Hani bana yardım edin diyemiyorum yani. Öyle sanki boğazıma ağzıma kan dolmuş gibi bir hal vardı. Sesimi çıkartamıyordum. Artık sanki öldüm dedim yani artık. Öleceksin herhalde.
Hmm.
Evet. E, tabii bu anda ilkin annem geldi aklıma.
Hmm.
Ondan sonra annem uzakta. Annem yardıma gelemez. Kim bana yardıma gelir? Cenab-ı Allah.
Hmm.
Cenab-ı Allah'a sığındım orada yani.
Ee, oraya vardık. Ee, zaten bir gofret açtı. Gofret yiyorum. Bir patlama oldu. Dedim herhalde ben vuruldum. Ayaktayım yani şöyle çömeldim ama buramdan kan aktı. Buradan kan akınca e, bir de hani olduğum bölge, bastığım bölgeyle e, aramızda on beş yirmi metre beni biraz da şey atmış, açığa atmış mayın.
Hmm.
E, vuruldum sandım. İlk önce buradan kan aktı buraya doğru e, şey yapıyorum yani. Kendimi kontrol ediyorum böyle. Ama e, hani arkadaşlara diyorum ben iyiyim diyorum. Siz kendinize bakın mesela bağırıyorum bir de yani.
Hmm.
Mayını görmüyorum. Yani gözlerim kapalı yalnız. Şöyle ayağa şey yaptım, doğruldum. Ya bayağı bir elim de yanmış benim. Parmaklarım falan kopmuştu. Sonradan e, şey oldu.
Tabii kop orada da ağır hasar.
Yani sol taraf tam koltuğun iyi hali kömür gibiydi yani burası. E, sol tarafım tamamen e, uyuş, uyuştuydu yani şey yoktu. Ayağa bir kalktım benim bacağım da yok. Ondan sonra bir mayına bastım ben yani o zaman anladım mayına bastığımı. E, işte ilk düşündüğüm kızım oldu. Yani onu acaba tekrar görebilir miyim? Çünkü hani o, helikopter aklınıza bile gelmiyor. on dört saat yürümüşsünüz. Ben artık hani burada kan kaybeden giderim diyorum. Bir de komple e, sol tarafım yanmıştı benim.
Dedi köyden izli mermiler çıkıyor. Döndüm, elimde şey e, bir patırtı çatırtı orada hemen üzüm bağlarının içerisine pusatmışlar bizi köyün girişine.
Memo, Memo, Memo başla, Memo başla. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Çocuğu bize atıyor.
Bedenleri defalarca öldü. Ama binlerce bedende yeniden dirilen o ruh hiç ölmedi. Sakarya'da, Afyon Ovası'nda, Çanakkale'de yüz yıldır vatanın dağlarında ve sokaklarında ölüp ölüp dirildiler. Çünkü Türk'ün Kurtuluş Savaşı hiç bitmedi ve onlar yüz yıldır kurtarmak ve korumak için can veriyorlar. Bitmeyen savaşın ölümsüz askerleri. Biz, bizden öncekilerin bize bıraktıkları şeyi bizden sonrakilere bırakmak istiyorsak onların yaşadıklarından dersler almalıyız.